Efendim merhabalar. Burada size dillendirdiğim bir senaryo var. Bazen altını çiziyorum. Türkiye'deki farklı aktörler o senaryoyu kendileri icat etmiş gibi dillendirdiklerinde. Bunu bir duyumla yapmadım, hepinize söyledim. Sadece öngörülerimle Türkiye buraya doğru gidiyor. Erdoğan ve Özgür Özel anlaşacak, parlamenter sisteme geçilecek. Erdoğan'ı mecliste Cumhurbaşkanı seçecekler ve parlamenter sisteme geçildiği için Özgür Özel başbakan olacak, AKP ile koalisyon kurup yoluna devam edecek gibi bir tablo şekillenebilir. Bu noktaya nereden geldim? Neden geldim? İşte önümüze gelen anketler, biraz sonra bir tanesini de size açıklayıp yorumlayacağım. Buradan bu işin Erdoğan lehine dönme ihtimali kalmadı. Hem yıprandı, hem berbat etti, hem iflas etti. Şimdi Erdoğan'ın Türkiye ile alakalı bir hayali yok. Hayal kurduğunda onları gerçekleştiremeyeceğini biliyor. Çünkü kişisel olarak, parti olarak uluslararası piyasalarda güven kaybetti. Türkiye'nin bir şeyler yapabilmesi için ilk şart aktörlerin değişmesi gerekiyor. Bakın, dünyanın en önemli Nobel ödüllü ekonomistlerini getirin. Erdoğan rejiminde bunların elde edebileceği başarılar, Şimşek'in elde edebileceği başarılardan belki bir milim fazla olabilir. Öteye gitme şansınız yok. Şunu keşke görebilseniz. Aktörlerin güven kaybından dolayı ülke demokrasiye dönemeyeceği için, hukuka dönemeyeceği için, çok renkli ve özgür bir medyası olamayacağı için iflas etti. Türkiye gerçekleri bu değil. Türkiye gerçekleri dünyayla barışık, yatırım çekebilen, sempatik bir ülke, güven telkin eden, hukukun üstünlüğü ve diplomasiyi önceleyen, ideolojik dış politika yapmayan, listeyi uzatabilirim, canınızı sıkmayayım. Ama buradan koptu Türkiye. Koptu. Heyecanla, akıldan, bilgelikten uzak bir dış politikayla içeride herkesi düşman gören, öfkelenen, arkasına aldığı kamu gücüyle kazandığı seçimlerden dolayı medyası, TRT'si, finansı vesaireyle kendisini bir dahi zanneden adamlar duvara tosladılar. Şimdi bugün Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı, benim bu anlattığım senaryoyu anlatıp demiş ki doğru olan da budur. Türkiye'nin gerginliğe ihtiyacı yok. Yani şunu söylüyor Ümit Özdağ, Erdoğan seçilmediği zaman gerginlik olacak.
Ve Türkiye'nin buna ihtiyacı yok. Venezuela olmaktansa gelin Erdoğan'ı işte sembolik cumhurbaşkanı yapıp sarayda tutalım. Biz parlamentoda ve onun kurduğu 22 yıllık bürokratlarından oluşan devletinde birkaç bakanlıkla arada top oynayalım. Tercih edilen bu. Ben böyle olsun diye bu senaryoyu anlatmadım. Türkiye'nin gideceği yer bu. Muhtemelen buraya demir atacak Türkiye diye bu senaryoyu anlattım. Ve şimdi kullanışlı muhalifler sarayın önünü açabilmek için bu senaryoyu halka anlatmaya ve izah etmeye çalışıyorlar. Benim size anlatma sebebim Erdoğan'a bir safe exit göstermek değildi yani. Buradan Erdoğan güvenli bir çıkış bulsun değildi. Ve size ne dedim? Özgür Özel bunu CHP'ye nasıl pazarlayabilir? Kendi kitlesine nasıl pazarlayabilir? Şöyle pazarlayabilir. Arkadaşlar, Venezuela olmaktansa bu adam her yeri kontrol ediyor. YSK sonuçları farklı açıklayabilir. İçeride çatışma olabilir. Bunu yaşadığı sürece, ayakta durabildiği sürece Cumhurbaşkanı tutup biraz daha etkisiz bir konuma itelim. Biz parlamenter sistemde yolumuza başlayıp Türkiye'yi normalleştirme serüvenimize start verelim deyip bunu kendi tabanlarında bu şekilde pazarlama ihtimalleri olduğunu söylemiştim. Ümit Özdağ da diyor ki Türkiye'nin gerginliğe ihtiyacı yok. Normal olan budur, olması gereken de budur. Parlamentoda bir centilmenlik anlaşması yapıp, neredeyse kavramlar bile benim kullandığım kavramlar burada. Bir centilmenlik anlaşması yapıp Erdoğan'ın önünü açalım, onu parlamentoda Cumhurbaşkanı seçelim, yeni anayasayı parlamentodan geçirelim ve parlamenter sistemde yolumuza devam edelim. Yani neden bunu tartışıyorlar, neden bunu söylüyorlar? Şundan dolayı, farklı anket şirketlerinin yaptığı saha çalışmalarında zaman geçtikçe AKP'de, Erdoğan'da eriyor, hatta kısmen MHP'de eriyor. Evet, onlardan eriyen oy hemen karşı tarafa CHP'ye geçmiyor ama doğru bir adayla seçime girdiklerinde böyle olacak. Şimdi muhtemelen şöyle de diyorlardır. Bakın, CHP içinde de dengeler var. Bakın, bu açıklama yapılırken bugün Ekrem İmamoğlu da dedi ki parti içimde, parti içi makam kavgası başlatılırsa bunun karşısında durmamız gerekiyor. Bunlar benim dostum, kardeşim, yoldaşım değildir. Yani CHP'nin içinde çok ciddi bir kargaşa var ve Ekrem İmamoğlu'nu bir siyasi yasakla yenilmesi, parlamenter sistemin önünün açılması, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına yollanıp CHP'ye bir başbakanlık verilmesi senaryosunu açıktan söyleyemediği için, dillendiremediği için gizli kapaklı bilmediğimiz bir kavgadan bahsedip şikayet ediyor Ekrem İmamoğlu.
Karşımızdaki tablo şu: Erdoğan, saray çok güçlü, muhalefetin çok büyük bir kısmını kontrol edebiliyor ve onlarla birlikte gündem oluşturabiliyor ve kaçınılmaz olarak adım adım benim bu yazdığım senaryonun bir gün Erdoğan tarafından da dillendirilmesi ya da Erdoğan'a yakın çevreler tarafından dillendirilmesi de muhtemel. Hatta şunu bile yapabilirler. Muhalefet böyle bir şeyi talep ediyor gibi muhalif aktörlere bunu söyletip ya bir düşünelim, olabilir mi, neden olmasın, madem Türkiye bunu istiyor, genel kamuoyu yoklamaları yaptık, evet gerçekten parlamenter sistem istiyor halkımız. Zaten referandumda sahte oylarla, kapkaç oylarla ucu ucuna geçmişti. Tabii kapkaç demeyecek onlar da işte ucu ucuna geçmişti. Neden olmasın, böyle bir şey olabilir diyebilirler. Şimdi Saros şirketinin yaptığı anket şu şekilde. CHP'nin oyları 34.1'e çıkmış ve yükselişte. Az da olsa oyları artıyor. AKP'nin oyları son seçimde 35.6 iken 30'a düşmüş. 30'un altına inmeye başladığı zaman çanlar çalmaya başladı diyebiliriz demiştik size. Ama benim öngörüm şu istikamette: AKP'nin ve Erdoğan'ın elinde o kadar çok enstrüman var ki 30 artı 1 eksi 1 civarında oyları kalabilir. Yani 30'dan çok aşağıya bu oylar düşmezse ben şaşırmayacağım. Mevcut rejimde bir parti devletinin ulufe dağıtmış ve dağıtan, sosyal yardım dağıtmış ve dağıtan ve kimlik siyaseti, din üstünden, milliyetçilik üstünden kimlik siyaseti yapan, güvenlik üstünden, Kürt karşıtlığı üstünden siyaset yapan bir aktörün oyları 30'dan aşağıya, çok da aşağılara düşmeyebilir. Üçüncü parti konumunda DEM'i görüyoruz. MHP'nin önünde 9.4. MHP'nin oy oranı da 10'dan 8.7'ye düşmüş. Ama benim MHP hakkındaki görüşlerimi biliyorsunuz. MHP anketlerde 8 çıkar, seçimde 10 çıkar yine. Neden? O 3 hilali gördüğü zaman dayanamayıp oraya oyunu veren, oradan geçemeyen, gönlünü ülkücülüğe vermiş Türkiye'de çok geniş kitleler olduğu için MHP'ye anketlerde kızılır, Bahçeli'ye anketlerde kızılır ama o 3 hilali görüp oradan geçemez. MHP mevcut bugün seçim olsa %10'dan aşağıya inmez. Yeniden Refah Partisi oylarını neredeyse ikiye katlamış, %5'e yakın görülüyor. Yeniden Refah ağını AKP'den kaçan oyların geçtiği alana kurdu, bir köşeye kurdu ve %5'i çok kısa bir sürede yakaladı. %5'in üstüne çıkabilmesi için Yeniden Refah Partisi'nin Daha önemli aktörlerle çalışması, daha önemli Erbakan soyadının yanına önemli aktörlerin de koyulması gerekiyor. Yani bir kitle partisi görüntüsü vermesi gerekiyor ki %5'ten %10'lara doğru daha hızlı bir sıçrama yapabilsin. İyi Parti'nin oy oranlarında radikal bir düşüş var. Bir lider partisi, lider ayrıldı. %9.6'dan 3.8'e kadar inmiş durumda. İyi Parti AKP'den kopan oyları toparlayacak bir yapılanmayı gerçekleştiremediği takdirde MHP'ye oy vermesi imkansız olan milliyetçilerin, seküler milliyetçilerin oylarından başka bir oy alamayacağı gözüküyor. Göçmen karşıtlığıyla parti kuran Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi'nin oy oranı 2.6. TİP'te de bir kımıldama var. Türkiye İşçi Partisi'nin oyları da 1.7'den 2.4'e çıkmış gözüküyor. Diğer 3.8 Sade, Deva, işte Gelecek vesaire, Demokrat Parti hepsini üst üste koyduğunuz zaman 3.8 kalıyor. Karşımızda bu verilerle yorumlayabileceğimiz şey şu. 1. Erdoğan erken seçim istemez. Bu tablodan ne yaparsanız yapın Erdoğan'dan erken seçimi kopartamazsınız. Çok agresif bir şekilde halkı arkanıza alıp mitingler düzenleyip yırtınmadığınız sürece. Bu tablo döndürülebilir mi? Cumhur İttifakı'nın oy oranı %40'ın altına düşmüş durumda. İttifaklara gerek kalmadan CHP artık doğru bir adayla hiç ittifak kurmasına gerek kalmadan seçim kazanabilir. İki belediye başkanından bir tanesini bugün Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkartsınlar. 3 hafta içinde seçim olsun. Kesinlikle ve kesinlikle bu oranlarla açık farkla Cumhurbaşkanlığı seçimini alabilirler. Yani CHP'nin ittifaka ihtiyacı yok. CHP kendine bir hedef koymalı. %40. Biz %40'ı bulacağız. Ve bu %40'ı AKP'den önemli bir kısmını AKP'den alacağımız oylarla bulacağız. CHP'nin oyları en az %6 Meral Akşener'in siyaset sahnesinin dışına çıkmasından sonra İyi Parti'den geldiğini, %3'ünün de AKP'den vesaire MHP'den geldiğini düşünüyorum. Hedefi %40 olmalı CHP'nin. Bu gerçekleşirse Cumhur İttifakı'nın, Erdoğan'ın ittifakının toplam oy oranı %35'e iner. Yani Erdoğan seçime girdiğinde 35 artı üstü bir oy ancak alabilir. Partiler bazında söylüyorum. AKP ve MHP'nin. Başkanlık sisteminde arkadaşlar aday çok önemlidir.
Parti başkanlarının biz şu adayı destekleyeceğiz, bu adayı destekleyeceğiz kısmen etki yapar ama kitlesini tamamen bir adaya yönlendiremez. Başkanlık seçimlerinde göbeği aday keser. Partiler kesmez. Parti başkanları da kesmez. Onun için muhalefetin yani CHP'nin çok ciddi bir şekilde aday sürecini çok iyi çalışması, kazasız belasız bir şekilde bu süreci noktalaması gerekiyor seçim yaklaştığı zaman. Evet, öngörülerimiz bu istikamette. Bu veriler bu şekilde olduğu sürece erken seçim olmaz. Başkanlık sistemi sonuna doğru yaklaşıldığında parlamenter sisteme geçme senaryosu devreye sokulur. Tabii farklı gelişmeler olursa sizler için yorumlamaya çalışacağım ama an itibariyle benim görebildiğim, Ankara'dan yükselen seslere de baktığım zaman benim görebildiğim tablo bu istikamette. Bakalım Türkiye'nin önüne neler gelecek. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.